Herkese merhabalar. Bugün 14 günlük yoganın temelleri programında 8. güne geldik. Tam bir haftayı geride bıraktık. Geçen hafta uyguladığımız Güneşe Selam A serisinin bir varyasyonu olan Güneşe Selam B serisini çalışacağız. Beden farkındalığınızı arttırmaya yardımcı olacak ve alt bedeni güçlendirecek bazı ek pozlar ve hareketler uygulayacağız. Hazırsanız başlayalım. yerleş. Yine Tadasana'da da başlayacağız. Daha pozu ilk e, varyasyondan hatırlıyorsanız. Farklı olan sadece ayaklar bitişik yapacağız. Biraz dediğim gibi alt bedeni uyandırmak ve bacak gücümüzü biraz daha kullanmak için. Yani her şeyi merkeze doğru topladım. İç bacakları birbirine doğru sıktığım bir yer. Yine hatırlayalım Tadasana. Ayaklar bu sefer bitişik. Kuyruk sokumunu aşağıya doğru uzat. Karnı içeriye doğru topla. Göğüs kafesini yükselt. Eller kalçanın iki yanında sırtını arkaya doğru yasla. Nefes alırken kolları yukarıya doğru yükselt. Kutit sana. Kollar omuz genişliğinde açık. Birbirine paralel. Avuç işlerini birbirine doğru çevir. Ve ellerini, birbir, ellerini birleştir başın üzerinde. Nefes alırken uzan. Nefes verirken ellerini kalbinin önünden geçir. Ve kaptan uttan asana. Yarı yola açıl. Arda uttan asana. Eller dizlerin altında yapmıştık. Güneşe selam Ada. Yine bu şekilde kullanabilirsin. Ama eğer bacaklarını düz tutarken parmak uçlarını yere getirebiliyorsan böyle de yapabilirsin. Dikkat etmen gereken şey bacakların düz olması ve omurgayı düz tutmak. Yani yukarıya doğru yuvarlanıyorum, aşağıya doğru bırakmıyorum. Mümkün olduğunca uzattım. Nefes verirken katla. gövde yere doğru sarkıt. Kalçanı yere doğru kökle, ellerin kalçalarına yerleştir. Dirseklerini birbirine doğru çek ve gövdeyi kaldır, yukarı. Tadarsana, eller kalçanın yanında. Nefes alırken kolları yukarıya doğru yükselt. Şimdi eklemeye başlayacağız. Karnı içeride tut ve dizlerini bükerken sanki arkanda bir sandalye varmış da ona oturur gibi geriye doğru oturmaya başla. Burada da dikkat etmeni istediğim şey, dizlerini ileriye doğru uzatmak yerine dizlerini geriye, kalçayı geriye doğru al. Yani baktığında dizlerinin üzerinden ayak parmaklarını görebildiğim bir yer. Kuyruk sokumunu aşağıya doğru yuvarla aynı tadasanadaki gibi. Bu sefer ön bedenin biraz sıkışacak. Yani karın kaslarını hissedeceksin. Kaburgalarınla leğen kemiğin birbirine doğru yaklaşıyor. Kollarla yukarıya doğru uzan. Kollar kulaklarla aynı hizada. Başın kolların arasında. Utkatasana. Üst bacakların biraz yanıyor olabilir. Kalçalar yanıyor olabilir. Çok güzel. İstiyoruz bunları. Nefes verirken rahatla ve katlanana doğru utkatasana. Demiştik ya güneşe selam bedenin Ön ve arka tarafını eşit şekilde çalıştırıyor. Dengelemeye yarıyor. Dolayısıyla ön tarafı şimdi sıkıştırdık. Açıyor olacağız. Ellerini yere getir. Ayaklarını gönder. iki adımda da plank. Ayaklarını kontrol et. Kalça genişliğinde de açık olsun. Kalçalar ve omuzlar aynı hizada. E, karnını içeriye doğru topla. Göğüs kafesini ileriye doğru aç. Üst iç kollarını birbirine doğru çevir. Geçen sakar güneşe selam ağda dizler yerde yapmıştı. Yine o varyasyonu uygulamak istiyorsan Güneşe, selam, aya dönüp yapabilirsin. Burada biraz daha ısıyı artıracağız. Ayak parmak uçlarına yüksel. Omuzlarını el bileklerin bileğine taşı. Dirsekleri içeriye doğru al ve geriye doğru bük. Yarı yolayın çatır ağa. Omuzlar ve dirsekler aynı hizada. Karın içeride. Tek bir hata halinde yere paralel. Durdum. Ayakların üstünü koy yere. Ellerini eğilip kolları düzleştir. Yüksel yukarı bakalım. Dizler yukarıda, kalça yukarıda. Ama kalçanın ağırlığını yere doğru bırak. Ayakların üstüyle yeri it. Ve göz kafesini ellerin arasından ileriye doğru uzat. sırtı arkaya doğru yasla. Başının tepesini yukarıya doğru it. Ve ayak parmaklarını takmatın üzerine. Karnı içeriye doğru topla. Kalçayı yukarıya geriye doğru al. Aşağı bakalım köpek. Ellerine doğru bak. İki adım da gel. Ayaklar bir şey katlan. Utanasana. Yarı yola açıl. Arda utanasana. Topuklarını yere itip kalçayı yere doğru kökle. Göz kafesi ileri doğru aç. Nefes ver kat. Elleri kalçaya yerleştir. Dirseklerini birbirine doğru çek. Gövdeyi kaldır yukarı. Elleri kalçanın yanına bırak. Tadasana. Bir kez daha uygulayacağız. Hem pozları öğrenmek hem de biraz daha bedeni ısıtmak için. Nefes alırken kolları yukarıya doğru yükselt. sana. Karnı içeriye doğru topla. Kalça geriye. Otur sandalye. Utatasana. Kuyruk sokumunu aşağıya doğru uzat. Bir kontrol et. Dizlerinin altından ayak parmaklarını görmüyorsan dizleri biraz daha geriye doğru al. Nefes verirken hatta da Ellerini el yere yerleştir. Ayaklarını gönder. iki adım da plank. Ayak parmak üstüne bizden. Omuzlar el bileklerini geçsin. Dirseklerimi iki yana doğru açmıyorum. İçeriye ve geriye doğru bük. gövdeye yarı yola indir. Ayakların üstünü uzat. Ayakların üstüyle yeri git. Kolları düzleştir. Sırtı arkaya doğru yasla. Ayak parmaklarını tak. Karnı içeriye doğru topla. Kalçayı yukarı ve geriye doğru al. Aşağı bakan. Üç nefes kalacağım burada. Biraz daha köklenmek için yani yerle temasını kuvvetlendirmek için. O üç içleriyle geri it. Topukları ve kalçayı yere doğru uzat. Ve mümkün olduğunca nefeslerini uzat ve genişlet. Ayaklarını birleştir. Yine istersen iki büyük adım da öne gelebilirsin veya ben de devam etmek istersen sıçrayacağız. Dizlerini bük, kalçayı yukarıya doğru dik ve ellerine doğru al bakışları, ayak parmak uçları yüksel, hafif bir sıçramayla hop öne doğru gel. Katlan, bıktına sana. Yer yol açıl, ardı bıktına Eller yerde veya dizlerin altında. Nefes ver. Elleri kalça yerleştir. Dirseklerini çek. Öde kaldır yukarı. Kolları bırak. Kalçanın iki yanına. Tadasana. Bir kere daha yapacağız. Bu sefer biraz daha hızlı. Elinden geri yapmaya yeterli. Nefes alırken kolları yukarıya doğru kaldır. Utita sana. Nefes ver. Dizlerini büyük. Otur sandalye. Utkatasana. Hmm. Bu sefer biraz daha derine gideceğiz. Kalçayı her neredeysen biraz daha aşağıya doğru al ve kuyruk sokumunu aşağıya doğru uzat. Karnı içeriye doğru topla. Bacakların titriyorsa, yanıyorsa süper, kal orada. Nefes verirken katlan. Ellerini yere getir. Ayakları gönder iki büyük adımda. Ayak parmak üstüne Omuzları el bileklerin geçsin. Dirsekleri geriye doğru bük. Çok önemli, yarı yola gel. Buradan kolları düzleştir. Ayakların üstünü yere getir. Yukarı bak. Ayak parmaklarını tak. Karnı içeriye doğru topla. Kalça yukarı ve geriye. Aşağı bakalım köpek. Hmm. Dizleri yere getir. Ayaklarını üstünü yere yerleştir. Bir çocuk pozisyonuna geleceğiz. Biraz bedeni yumuşatmak için. Kolları ileride. Göğüs kafesini üst bacaklarına bırak. Başını yere doğru aynaştır. Ve kollarını kalçanın yana doğru al. Nefesine getir dikkatini alt bedenini biraz daha yumuşatsın. Kalçalar, üst bacaklar yere doğru ağırlasın. Belki hiç hissetmediğin kaslarını, hisleri bugün fark ettin. Her ne varsa, hangi hisler varsa onlarla buluşmaya çalış. Kolun ileriye doğru Başını kaldır, ellerine geriye doğru yürü. Bir otursak gel. Bana katıldığın için teşekkür ederim. Yarınki derste görüşmek üzere. Namaste.